on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihinde İstanbul'daki mecliste Edirne mebusu Abdurrahman Şeref Bey'in bir cevap metninin arasına sıkıştırıp okuduğu Ahd-i Milli yani Misak-ı Milli Beyannamesi ortalığı karıştırır. İngilizler ve padişah yanlıları bu beyannameden rahatsız olup tedirginliklerini açık bir şekilde belli ederler. Bunun üzerine on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde İngilizler zaten ellerinde bulunan İstanbul'u bir kez daha fiili olarak işgal ederler. on altı Mart sabahı Şehzadebaşı'nda bulunan onuncu Kafkas Tümeni ve Bando Mızıka takımının yattığı kışlayı basan İngiliz askerleri yataklarında yatan askerlere ateş açarlar ve dört askeri şehit ederken on askeri de yaralarlar. Bu nedenle Şehzadebaşı metro istasyonu on altı Mart şehitleri adını taşır. Aynı gün meclisi de basan İngilizler Rauf Bey ve Kara Vasıf Bey'i tutuklayıp Malta'ya gönderirler. Ve meclis İngilizlerin isteği üzerine Padişah Vahdettin tarafından kapatılır. İstanbul'daki meclisin kapanması bir nevi Ankara'daki meclisin önünü açmıştır. Mustafa Kemal on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmide tüm illere bir çağrı yollayarak İstanbul'da kapanan meclis yerine Ankara'da olağanüstü yetkili bir meclisin toplanacağını bildirir. Tüm sancaklarda acilen hızlı bir şekilde seçim yapılmasını, beşer kişi seçilmesini, seçilenlerin acilen Ankara'ya gönderilmesini ister. İstanbul'dan kaçabilenlerin de Ankara'ya geleceğini söyler. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un işgalinden sonra haklarında tutuklama kararı alınan gazeteci Yunus Nadi ve Halide Edip de o günlerde Ankara'ya gelir. Sonraki günlerde Ankara'da bir gece sabaha kadar kahveler eşliğinde yapılan sohbette Yunus Nadi ve Atatürk arasındaki diyalog dikkat çekicidir. Yunus Nadi, "Paşam, senin verdiğin güven dışında Ankara'da boşluk, bir çöl hissi veriyor" der. Bunun üzerine Atatürk, "Öyle görünür Nadi Bey, öyle görünür. Zaten bu büyük işin zevki de buradadır. Bu çölden bir hayat çıkarmak, bu inhilalden yani çözülme, dağılma, boşluktan bir teşekkül yani kuruluş yaratmak lazımdır. Sen ortadaki boşluğa bakma. Boş görünen o saha doludur. Çöl sanılan bu alemde saklı ve kuvvetli bir hayat vardır. O millettir. O Türk milletidir.
Millet işlerinde meşruiyet ancak milli kararlara dayanmakla, milletin genel temayülüne tercüman olmakla sağlanır. Milletimiz çok büyüktür, hiç korkmayalım der. Ardından millet esaret ve zilleti kabul etmez. Fakat onu bir araya toplamak ve kendisine ey millet sen esaret ve zilleti kabul eder misin diye sormak lazımdır der. Ben milletin vereceği cevabı biliyorum. Ben milletin büyüklüğünü biliyorum der. Bu konuşma bile Atatürk'ün halkına ne kadar güvendiğini, milletinin ne kadar güçlü olduğuna inancının bir kanıtıdır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi güneşin apaçık yüzünü gösterdiği bir cuma günü Hacı Bayram Veli Camii'ndeki öğle namazından sonra Atatürk yanında mebuslar ve halkın oluşturduğu kalabalık bir toplulukla adım adım ilerleyerek meclis binasına gelir. Camiden meclise kadar olan mesafe adım atacak yer kalmayacak şekilde hınca hınç doludur. Yerel renkli giysilerle alanı dolduran bu insanlar adeta Ankara'da yeniden hayat bulmuş gibidir. Dualar okunup tekbir getirildikten ve kurbanlar kesildikten sonra Atatürk üç basamaklı merdivenleri çıkar ve kırmızı beyaz kurdelaları elindeki makasla keser. Sonra hep beraber meclise girerler. Törenle getirilen Kur'an-ı Kerim ve Sakalı Şerif de meclis kürsüsünün üzerine konur. Kürsünün arkasına Hacı Bayram Veli'nin sancağı ve bayraklar yerleştirilir. Meclisin duvarına hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sloganı yazılır. O gün açılışta yüz on beş mebus vardır. İlk mecliste başlarda yüz yirmi kayıtlı mebus vardır. Sonradan gelenler ve İstanbul'daki meclisten katılanlarla birlikte bu sayı üç yüzü geçer. Sonunda Atatürk'ün istediği olmuştur ve meclisin üstünde hiçbir kuvvet yoktur. Böylece esir padişahın buyruklarına uyma zorunluluğu da kalkmıştır. Artık meclisin yasalarına, kararlarına uyulacaktır. Yoğun ve hararetli konuşmalar sonucu Atatürk, meclis başkanının aynı zamanda hükümet başkanı olmasını ve hükümet üyelerini yani bakanların da meclisin kendi içinden seçilmesini kabul ettirir. Böylece meclis kabine üzerinde sürekli denetim sağlayacaktır. Atatürk'ün olağanüstü dediği bu meclis aynı zamanda hem yasama hem yürütme görevlerini de üstlenecektir. Meclisin içinden seçilen üyelerle kısa zaman içinde istiklal mahkemelerini de kurup yargı görevini de üstlenir. Büyük Millet Meclisi adını alan meclis normalde batıda kuvvetler ayrılığı olarak bilinen üç erki yani yasama, yürütme ve yargıyı kendi bünyesinde birleştirmiştir.
Kuvvetler ayrılığı Ankara'daki mecliste Kuvvetler Birliği'ne dönüşmüştür. Atatürk içinde bulunan olağanüstü şartlar nedeniyle tekelinde topladığı bu Kuvvetler Birliği'ni savunur. Özellikle batılı ülkelere örnek gösterip kuvvetler ayrılığını savunanlara ve bu ne biçim hükümet diyenlere kısaca biz bize benzeriz der. Sizin yaptığınız hiçbir kitapta yok diyenlere ise ben yapayım siz sonradan kitaba eklersiniz der. Başka ne diyecekti ki zaten? Henüz ordu kurulmamış, kamu kurumları oluşmamış, şartlar normal hale gelene kadar olağanüstü durumlarda yapılabilecek en mantıklı şey tabii ki budur. Böylece Atatürk meclis dışındaki tüm kararları yok sayarak bütün yetkiyi o gün kurduğu meclise verir. Atatürk oluşturduğu bu meclis ile hem orduyu kuracak, hem vatanı düşman askerlerinden kurtaracak, hem cumhuriyeti kuracaktır. Bu dahi insanın zihninde temellerini çok önceden tek tek attığı yeni, büyük ve güçlü bir Türkiye vardır. Bu ilk meclis milli mücadeleyi yani Kurtuluş Savaşı'nı başarılı bir şekilde yönetir. Vekiller belli zamanlarla cephede görev aldığı için Gazi Meclis unvanına da hak kazanır. bin dokuz yüz yirmi üç yaz aylarında seçimle ikinci meclis kurulur. O da Lozan'ı onaylayarak Cumhuriyeti ilan ederek Türk parlamentosunun tarihine damgasını vurur.